Kanatlı Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mahmut ve bugün sizinle beraber HABNET oynuyorum. 4. bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağımızı ben de bilmiyorum. Bugün ne yapsak arkadaşlar, ben videoya girmeden önce <clears throat> kararlaştırırdım da aklımda şu an ne yapsak diye yok. Hemen şu an da <clears throat> şuralarda iyi butonu çıkacak. Geçen bölümü izlemediyseniz o bölümde de yeni bir karakterimize yeni bir kıyafet yapmıştık. Buradan şöyle bunu yapmıştık arkadaşlar. Bugün 2-3 video gelebilir arkadaşlar. Bu video hemen yüklendikten sonra Zula çekeceğim. Zula çektikten sonra arkadaşlar sürpriz bir tanıtım <clears throat> kutu açılımı gelecek. Ya bugün ya yarın arkadaşlar kutu açılımı gelebilir. Büyük ihtimal bugün diyebiliyorum ben. Hemen kapatalım. Bir tane küçük oda mı kursak yine ya? Vakit geçsin diye. Tamam, şunu kuralım. Küçük odam. Küçük odam. Oda açıklaması. Oda küçük. Küçük. Tamam tamam, takas yapılamaz, hayır bu olsun. Oda oluştur. Dur şöyle şarjı. Arkadaşlar benim her zaman ben dediğim gibi kulaklık mikrofonuyla çekiyorum. Ondan neydi, bir tane kulaklığımın mikrofonu bozuldu. Ondan ablamın mikrofonunu kullanıyorum. Oh. Kaç mı? Oh. <laughs> Bunu alsak tekrar bir 100K olacak. Arkadaşlar o zaman şöyle bir halıya bakalım ne var ne yok diye. Hızlı olacağım çünkü başka ne, yani yavaş, bu video uzun olur mu bilmem. Ha, bunları şeye koyarız aslında, kapı dur. Tamam, bir bundan al.
Bir de bundan al. Şimdi oturmada ne var? Şöyle bir tane güzel şunlar var. Şundan iki tane al. Satın al iki tane. Masa masa ya da kapı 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 kapı. Şu olsun, hemen alalım. Tamam, şöyle tablo bitkiler, bitki alalım. Ne var burada? Şunla. Şu an ses geliyorsa arkadan arkadaşlar özür dilerim. Büyük ihtimal gelmiyordur ama yine de ben söyleyeyim. Plastikte şuradan ne al, bir şey alalım mı? Bilmem, güzel bir şey yok ki. Bakın buna kadar. Bundan mı alsak? Yok. Malzemeye göre mobiye hemen bakacağım. Hemen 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 hemen. Güzel yok. Mevsim yok. Kültür yok. Özel. Şimdi bitkiler, harfler, inşaat blokları, harflerden al. Kan şey bak döne bu he iptalle. Şunu al. Arkadaşlar ne yazacağım sürpriz. Onu sonra kanal. Bu I mı? Yok şu. Aslında şurada poster diyordu ya hani. Nerede poster? Neyse. Coca-Cola'dan bu ne işe yarıyor? Hiçbir şey al. İki tane. Arkadaşlar kanal şu an 14 abone. <clears throat> Aksilik olmazsa herhalde ben yüzümü 15 abonede göstereceğim. Yani pusu gurun. <laughs> Dilim dolandı. Pusu kurum bugün belki yüzümü gösterebilirim arkadaşlar.
Çünkü bugün dediğim gibi kutu açılımında yüzümü gösterebilirim. Ondan pusu kurun kutu açılımına. Kutu açılımı yaptığım bölüm yüzümü göstereceğim. Yani bugün herhalde 3 video gelecek. O 3 videoda da yüzümü göstereceğim dediğim gibi. Apple yok muydu burada ya? Apple, Apple, Apple. Ha. Şimdi zenginliğimizi bir gösterelim. Al şunu. Sonra bunu al. Ve de yine bunu alsak mı? Bilmem. Hadi al bunu da. Şimdi evi düzenleyelim. Hemen. İlk olarak halıları şunu şuraya koyayım. Halı, diğer halı, halı. Şöyle koy böyle. O koy böyle. Şöyle al, döndür. Al, odaya yerleştir ve de döndür diyeceğim. Döndür. Taşı şöyle koy, tamam. Bunu şuraya koyalım. Bunu al, buraya koy, döndür. Bizim Maho da uyuyor ayakta. <laughs> Yatak almadım, neyse. Şimdi şunu al, döndür. Aa, ana. O zaman şöyle yap. Evet, kanatlı yazıyorum arkadaşlar. Bu video şöyle bir 10 dakikayı geçsin, 12 dakikayı geçsin bitiririm. Şunu da al, taşı şuraya koy. Al bunu. Taşı. Taşı buraya koy. Bizim Maho'yu da uyandırdık ya.
Al taşı. Var çekilsene ya oradan. Şu kola şeylerini şuraya koyalım. Ya da çok basık mı oldu ya ora? Tamam al. Al tamam. Yatağım varmış da nereye koyacağız? Bak şöyle yapalım. Taşı al hop. Taşı al. Taşı diyelim. Şunu al buraya. Ben buraya dur. Şunu al. Taşı. Aha bizim Maho yatıyor. Taşı. Ne diyecektim? Şöyle mi yapsak? Al döndür diyeceğim. Anam döndürmüyor. Taşı al döndür. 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 Tamam. Ne diyecektim arkadaşlar? Ha, şunları durun şöyle yap. Arkadaşlar gülme sesleri geliyorsa gerçekten özür dilerim. Çok zor şartlarda çekiyorum bu videoyu ben. Ne diyecektim? Envanterden şunu al odaya yerleştir. Şunu al odaya dur. Al odaya yerleştir diyelim. Al bunu bu kalsın. 11 dakika olmuş video. Yine güzel bir bölüm oldu diye umut ediyorum. Görev ne varmış? Kendi tarzınızı bulmak için kıyafetlerini saçınızı ve şu an görevi iptal etti. Tamam arkadaşlar, şöyle bir de neden böyle? Dur bizim Maho'yu al al. Hı. Şöyle al. Ve de çek. O zaman yavaş yavaş bölümümüzün sonuna gelelim. Bölümümüzün sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna, kanala abone olmak için abone ol tuşuna ve yorum atmayı unutmayın o zaman.
İyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın ve de bay bay. Ve de bugün iki video daha gelecektir arkadaşlar. Bir Zula gelecek bu videodan sonra, bir de kutu açılımı gelebilir, sürpriz bir kutu açılımı ama ben tabi önceki Habnet'te belirtmiştim ama şimdi belirtmeyeceğim. Ama ya bu kutu açılımı yarın da gelebilir arkadaşlar. O tam belli değil ama şu an yani ihtimaller kesin bugün gelecek gibi gözüküyor. Çok uzatmadan videoyu yine beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmak için abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Ve yorum atmayı unutmayın. O zaman iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Ve de bay bay.